Siz bu hayvanlara yemek besleyenleri neden bu kadar azarlıyorsunuz? Ne istiyorsunuz? Az önce kapının önünden kızın birisi ağlaya ağlaya geçiyor. Kabın içerisine koymuş yemek, kabın içerisine bak çöpe dökmüyor. Kabın içine koymuş yemek, bütün mahalleli çıkmış balkona. Ha bir tane kadın eziyet görse şurada, biriniz çıkıp yardım etmezsiniz, laf söylemezsiniz. Yalan mı? Çocuğunu döven olsa, karısını döven olsa bir taneniz laf etmezsiniz. Bunlara mı geçiyor sözünüz? Bize mi geçiyor sözünüz? Ne istiyorsunuz? Öldürelim mi bütün hayvanları? Kalksın mı ortadan? Fareler mi bassın ortalığı? Ha şimdi öyle değil diyeceksiniz. Nasıl öyle değil ya? Nasıl öyle değil? Sen verme, ben verme, verene engel ol. Ne yiyecek bu hayvanlar? Çöpün içinde yemek mi var yesin? Çöpün içine girse onu da kovalıyorsun. Zaten çöpün içine giremez. O kapağın kapalı olması lazım. Sen önce insan ol. Çöpünün kapağını kapat. Çöpünün kapağını kapat. Çöpünün kapağını kapatmazsın. Bütün mikrop dışarıda. E neymiş? Köpeğe, kediye yemek vermişiz. Ortalık pislenmiş. Bak sen. Bir de şey yapanlar var. Kedi e, ağacın dibine tuvaletini yapmasın diye ağaç dibine taş döşeyenler var. Bende var bir tane. Ağacın dibine taş döşüyor hayvan tuvaletini yapmasın diye. Nereye yapsın? Allah aşkına nereye yapsın? Ben senin evinin tuvaletinin kapısını kilitleyeyim. Tuvaletin gelince nereye yapacaksın? Ha nereye yapacaksın? Ortalığa yapacaksın, bir yere yapacaksın değil mi? Bırakın hayvanlar doğada biraz doğal yaşasınlar, doğal. Yapsın tuvaletini toprağa yapsın. Yemek veriyorsak onu yesin. Ha, alıp çöpün kenarına, benim burada öylesi de var. Evden yemeği getiriyor, çöpün kenarına döküyor. Çöpün kenarına döküyor bak. Neymiş hayvan besliyor, ben bunlara da karşıyım. Getirirsin tabağın içinde, kasenin içinde hiçbir şeyin yoksa torbanın üstüne koyarsın. Hayvan yer, o torbayı atarsın. Tamam mı? Bunlara laf edin. Her önünüze gelene, mama koyana, bilmem ne yapana hayvan besliyor diye laf etmeyin. Beni tanıyan tanır. Tanımayan da nereden tanırsa tanısın, tanımasa da olmaz. Beni tanıyıp da söyleyecek bir şey varsa evimi, yurdumu, dükkanımı, her şeyimi biliyor. Çıksın gelsin. Çıksın gelsin. Sen laf edeceksen dediğim gibi tecavüzcüye et, karısını dövene et, çocuğunu dövene et, bilmem ne edecekse edebiliyorsan onları et. Hadi sıkıyorsa et.